Megastar Tarkan'ın Hollanda çıkarması, Serenay Sarıkaya'nın sevgilisi Mert Demir'in yeni imajı, Aleyna Tilki'nin Justin Bieber itirafı ve çok daha fazlası. İşte haftanın magazin olayları.
Loving you is in my D N A. Yeah, loving you is the only way. Yeah, loving you.
Magazin dünyasında haber bitmiyor. İşte haftanın gelişmelerinden sizler için derlediklerimiz. Pop müziğin megastarı Tarkan, Avrupa turnesinin startını Hollanda'da verdi. Tarkan, Rotterdam'daki sahnesine altın sarısı ışıl ışıl bir ceketle çıktı. Ünlü sanatçı kıvrak danslarıyla sevenlerini coşturdu. Tarkan meşhur kuzu kuzu dansıyla sahnede şov yaptı. Birbirinden hit şarkılarını seslendiren Tarkan, Rotterdam'daki hayranlarına unutulmaz anlar yaşattı. Tarkan'ın Uzun İnce Bir Yoldayım türküsünü söylediği anlar geceye damgasını vurdu.
İki kapı bir anda gidiyorum, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Tarkan konser sonrası bornozunu giyip kulisine giderken hayranlarının yoğun ilgisiyle karşılaştı. Sevenlerini çığlık çığlığa gösterdikleri bu sevgi selini Megastar karşılıksız bırakmadı ve hepsini selamlayarak öpücükler gönderdi.